Herkese merhabalar, Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkes iyidir, sesimden herkesin sağlığı, sıhhati, huzuru, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Başak Burçlarına özel kapattım. Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarımızın Ocak ayı boyunca aşk ilişkileriyle alakalı öngörüde bulunabilmek niyetiyle kapattım. Diliyorum ki fincan bize güzel, hayırlı şeyler söyler. Diliyorum ki neyse duymak istediğiniz onu duyarsınız. Sevgili Başaklar, ayrıca hemen önümde melek kartlarımı görüyorsunuz. Yine bu süreçte sizlerin ihtiyacı olan işareti alabilmek adına bir tane de meleklerden olacak şekilde kart çekeceğiz ve meleklerin mesajını da sizler için okuyup değerlendireceğiz sevgili Başaklar. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı kaldırdım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar. Sonrasında ben hemen yoruma geçeceğim. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel fallar hakkında bilgi almak isterseniz Instagram adresime WhatsApp attım. Videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Sizler böyle fincanı incelerken bu bilgiyi de vermiş olmak istedim. Şimdi herkes gördüyse ben hemen yoruma geçmek istiyorum. Hmm, sabrınızı zorluyor arkadaşlar, partner. Öyle böyle birden sert bir giriş oldu belki ama evli olanlar, şu an hayatında biri olanlar, ilişki anlamında bir beraberliği olanların böyle bir e, durumu çok net olarak çıkmış. Partner böyle bir sabrınızı zorluyor. Hatta böyle <laughs> bazen ya sen beni sınıyor musun acaba diye bile hissedebilirsiniz. Bu çok normal, bu çok doğal. Bunu bilinçli yapmıyor. Bunu gerçekten sizi sinirlendirmek için, sizi üzmek için e, vesaire işte böyle canınızı sıkmak için yapmıyor. E, yüksek ihtimalle partner size göre daha mı çocuksu, daha mı e, olgun değil. Yani ilişkide olgun olan taraf sanırım e, sizsiniz sevgili Başaklar. Partner böyle daha çocuksu, dediğim gibi e, daha e, aklı beş karış havada, ama bu hani aklı beş karış havada kötü anlamda da söylemiyorum. Hani ayakları yere sağlam basan taraf ilişkide e, siz gibisiniz ve bu durumda tabii ki sabrınızı zorlamaya başlamış gibi görünüyor. E, duygu durum kesinlikle karşılıklı. Duyguda durumda asla bir problem olduğunu e, söyleyemem. Siz de partnerinizi seviyorsunuz. Partneriniz de sizi seviyor. Ama bazı karakter çatışmaları e, yakın geçmişte de yaşanmış. Hani Ocak ayında da biraz böyle bununla alakalı bazı e, karakter çatışmaları yaşayabilirsiniz. Dediğim gibi bunun da sebebiyeti sizin daha olgun tarafı olmanız ilişkide, karşı tarafın daha böyle çocuksu, daha e, olgun olmayan tavırlar sergiliyor olması sabrınızı zorluyor ama düzelecektir. Belki Ocak ayı için bu mümkün müdür? Değil gibi görünüyor. Yani bu sizi sinirlendiren, sabrınızı zorlayan, hatta dediğim gibi yani sen bana bir sınav mısın, benim sabrımı mı sınıyorsun diye düşündüren durumlar Ocak ayında da olacak gibi. Şımarık bir partnerden daha doğrusu burada bahsediyoruz. Ee, biraz böyle işte tabiri caizse aklı beş karış havada olan bir partnerden bahsediyoruz. Biraz şımarıklık yapıp sizi e, zorluyor ama e, sonuç olarak duyguda durumda hakikaten bir problem yok gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi yalnız olan, hayatında kimse olmayan sevgili Başaklara gelecek olursak, bakın kafanızda e, aşk hayatınızla alakalı bazı stratejik durumlar <laughs> belirlemiş gibisiniz. Yani bazı yollar e, kafanızda çizmişsiniz. Şimdi bu ne demektir? Ee, belki etrafınızda var olan insanlara, ki var gibi görünüyor, yani sizinle ilgilenen, belki alenen ilgisini size belli eden e, insanlar kesinlikle var gibi duruyor. Ama çok stratejik yaklaşıyorsunuz, çok mantıkla yaklaşıyorsunuz. Ee, geçmiş ilişkilerinizde belki yaşadığınız kötü tecrübeler kaynaklı daha seçici olmaya, daha böyle e, duygudan, hani o çok büyük aşktan ziyade daha mantıken bir ilişki yaşamak istiyorsunuz. Mantığınıza uyan, belki hayat kalitenize uyan, belki e, karakterinize uyan biriyle bir ilişki yaşamak istiyorsunuz. Bunun için de bazı stratejiler yapmışsınız. Böyle belki birileriyle konuşmalar geçiyorsa, ki geçiyor gibi duruyor dediğim gibi, etrafınızda böyle insanlar var gibi. E, kendi bünyenizde bir şekilde onları bir elemeye tabi tutuyor gibisiniz. Belki sorduğunuz sorularla, belki e, hangi olaya nasıl tepki vereceğini ölçmek adına böyle bir stratejik ilerleme söz konusu. Ocak ayı hayatınıza biri girip ilişkiye döner mi? E, olma olasılığı yüksek aslında ama dediğim gibi siz daha böyle mantıkla ilerlediğiniz için, daha seçici davrandığınız için herkes için de bunu <clears throat> maalesef ki söyleyemeyeceğim sevgili Başaklar. Ee, şimdi bunun yanı sıra arkadaşlar, evet böyle bir yine birlikteli olanlar, flört halinde olanlar ya da evlili olanlar yakın geçmişte bir sıkıntıyla e, karşılaşmışlar. Bir belki ilişki adına bir badire atlatmışlar. Yani bir ayrılığın eşiğine bile gelinmiş olabilir. Ama bu durum e, geride kalmış gibi görünüyor. Şu anda sadece partnerle olan kişisel karakter çatışmaları dışında en azından Ocak için böyle bir problem, ayrılık vesaire görünmüyor arkadaşlar diyerek hemen şöyle tabağa geçmek istiyorum. Tabak akarken de her zaman olduğu gibi Bunun genel bir açılım olduğunu, genel açılımlarda yüzde yüz nokta atışları yapmanın mümkün olamadığını hatırlatmak istiyorum. O yüzden lütfen bilenler sadece güneş burçlarını dinlemesinler. Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Dinlediğiniz fal ne falı olursa olsun arkadaşlar, yükselen burcunuzu dinlemeniz, onun da öngörüsünü almanız çok önemli. Şimdi gördüğünüz gibi artık tabak aktı. Şöyle hatta tutayım, sizler de net olarak gördüyseniz ben yine şöyle önüme alacağım ki devam edelim. Ee, beraber yaşayanlar, aynı hanede yaşayanlar, partneriyle evli olanlar, <clears throat> özür dilerim. Sorun yok, sıkıntı yok, böyle kavga yok, dövüş yok. Sadece aranızda e, o bahsettiğimiz kişisel çatışma var ya, bununla alakalı bazı yine böyle ufak tefek problemler. Sizin böyle e, kendinizi, belki partnerinizi sorgulamanıza sebep olacak bazı gelişmeler olabilir ama tatsızlık görünmüyor. Yani tatsızlıkla e, sonlanacak bir durum görünmüyor. Ufak tefek böyle hani dalgalandım, duruldum, işte bir sinirlendim, sakinleştim durumları, anları Ocak ayında olacaktır ama e, işin sonu e, tatlılığa bağlanıyor gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi genel anlamda yine herkes için söylemek istediğim bir şey var ki çok kısmetli bir süreçtesiniz. Bakın arkadaşlar. Ne demektir bu? Özellikle bekar olanlar, özellikle e, ilişkisi olmayanlar ya da ilişkisi olup da bekar, yani evli olmayanlar için şunu söyleyebilirim. Bakın, evlilik teklifi alma, evlilik teklif etme düşünceleri, e, işte yalnızlar için yeni yeni insanlar, yeni yeni fırsatlar çok e, mümkün görünüyor. Kocaman bir balık sarmış sizi. Ee, böyle evlilik teklifi bekliyorsanız Ocak ayında bir sürpriz gelişme olabilir ya da evlenmek, evlenme teklifi etmeyi planlıyorsanız Ocak ayı bunun için iyi bir fırsat olabilir sizler için. Dediğim gibi yalnızlar da aslında var etrafınızda, bu fincanda da çıkmıştı bazı seçenekler. Bunları böyle bir eleme e, durumundasınız. E, yalnızlar için de gerçekten böyle e, bir durumlar, yani yeni insanlar, yeni tanışmalar e, söz konusu gibi duruyor. Bu anlamda da kısmet her türlü açık sevgili Başaklar. Bu anlamda şanslısınız. Dikkat etmeniz gereken bir insan gözü var. Bu e, negatif enerji anlamında söylüyorum. Hakikaten gerek sizi, gerek ilişkinizi, belki evliliği, evliyseniz evliliğinizi e, kötü yönde etkileyen bir gözden bahsediyorum. Çok nazarı değiyor size. Herkes şöyle etrafındaki insanları bence bir düşünsün, bir değerlendirsin. Yani atıyorum Partnerle hiçbir problem yokken ona böyle bir güzellikten bahsettiğiniz an kavga etmek gibi. Ya da işte yalnızsanız birinden etkilendiğinizi söylediğinizde sonradan o insandan ters tepki almak gibi. Yani bir insan var yakınınızda ki sizi ciddi manada bu negatif enerjisiyle düşürüyor sevgili Başaklar diyerek fal yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten bilenler bilir ki genel açılımlarda çok ince ayrıntıya girmiyoruz. Çok genel çıkan şeyleri konuşuyoruz ki daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Şimdi melek kartlarımı elime aldım. Şöyle açıyorum ki sizler de kartlara bir konsantre olun. Sizin de enerjiniz geçsin. Ben sizler niyetiyle karıştırıp bir tane kart çekeceğim. Bakalım meleklerin size olan mesajı ne olacak sevgili Başaklar. Bu arada hala kanalıma abone olmayanlar varsa da böyle bir yirmi saniyenizi ayırıp kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz efendim. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin diyerek şükret kartı geldi. Sen elindekilerin güzelliğinin farkına vardıkça daha büyük güzellikler de yaşamına akacak diyor. Şimdi bu daha çok e, şükür kartı hakikaten hani e, hayatımızda var olanın kıymetini bilemediğimizi gösterir. Şimdi size der ki sevgili Başaklar, ilişkinizde veya yalnızsanız etrafınızdaki insanlarla alakalı. Yani güzelliği de görmeye çalışın dedik ya, yani hani fincanda da bahsettik, biraz sabrınız zorlanıyor, biraz karakter farklılığı var diye. Ee, bu anlamda onun güzelliğini de görmeye çalışın der size gelen işaret kartımız. Eminim ki herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır. Efendim şimdilik benden bu kadar. Bir sürçülisan ettiysem affola diyorum. Bir sonraki videoda hepinizle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.